Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün video için hayatta kalma oynamıştık. Önceden yüklemişim 47 dakikalık biliyorsunuz. Bugün de devam ediyoruz. Bugün yine bir şeyler yapacağız. En son bir ev kurmuştuk arkadaşlar. O evde bilenler bilir. Ve kaynaklar yüklensin. Ve oluşturulsun. Ve videomuza başlayalım. Sizi bekletmeyeyim. Bekletmeyeyim dedim. Hemen açıldı vallahi. Bakın böyle minik ev yaptım. Bir fırınım yok ya. Şuraya bir fırın lazım. Crafting table'da hemen fırın yapımı. Bu da ortaya yaptım. Dur. Bir yerden demir çıkarıyor. Köyün ortasını yaptım arkadaşlar, biliyorsunuz ki önceki videonun son bölümlerinde görmüşsünüzdür. Benim almak istediğim şey ocak. Her yere bakacağım. Bu köydeki. Çünkü fırına ihtiyacım var. Açlığım da azalıyor. Evet, var mı? Öyle mi oluyor? Daha sonra Tutalım. Eğer zaten sen respawn olacağım. Respawn. Artık bırakmayın. Bakın şu yuvarlağın içindeki. Boş ver. Benim derdim başıma açmıyor. Burası da oduncunun evi. Buraya hiç girmeyeyim. Öncelikle ben bir yerden fırını alacağım. Sonra gideceğim. Hazır olacak da bu evin ikinci katına gitmedim galiba ben.
Bu ne? Tamam. Dur. Şu sandık kırmayı unutmuşum. Sandığı takacağım arkadaşlar. Bu sayede iki tane sandık olacak. Hatta şey hepsini. Wait. Çıkayım ben hemen bu evden. Bir şey yapmadan. Ve şunu bir evime koyayım. Elim neredeydi? Nasıl ama? Boş ver. Evler ne? Çok küçük arkadaşlar. Crafting table'ı bir tık ileri alacağım. Siz birleşin. Şimdi daha büyük oldu. Burada hiç ocak da yok ya. Ben de onun kısmı şey ben diyeyim de. Tamam sen kafanı çıkar. Ne arkadaş ya. Neyse dur ben evine bari fırın yapımına bakayım. Gece de oldu. Yavaş uyuyalım. Hı? Fırın. Kırık taş kırılmıyor ki. Hı? Ya biz fırını çoktan yaparız. Adı ne? Hmm. Üstüne kırık taş illa ki bulacağız yani. Haydi. Bekleyin arkadaşlar. Ben ya da boş ver ya. Eğer ki arkadaşlar bir ev kaçırdıysam yorumlara yazın ki ona da bakayım. Bu mu gelmiş? Allahu Ekber. Hemen şu yok. Oturunca çünkü yeniden doğma noktası orası olur. Aha, tamam.
Atabiliyor muyum? Hı. Nasıl arkadaş? Şimdi takayım bir tane 850. Şu yerleri de kıracağım. Oh be. Bu iskelet de uğraştırdı. Canlardan az bir şey olsa şu tek ya. Oğlum sen burada ne sıkıyorsun bana? Ne şunu? Aha. Ama ben savaşacağım artık lan. Ama gel. Senin oklarına kandım. Oklarına kanmam. Heh. Şapka takmış. Kendini bir bok zannediyor. Anamı sikeyim. Hayır. Hayır. İyi. Ha ha ha. E tamam. Yine burada doğdum. Çık evimden çık. Evim her şeyle kaplandı ya. Hiç böyle olur mu arkadaş? Ya. Şimdi ben kurdum ya.
Çok uğraştırdı beni. Zamanımı çok. Dur dur. Tamam. Dur dur. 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 Şunu toplayayım. Evet. Neyse. Camlarımı da yapacağım da. Dur. O şeyleri alacağım. Bekle bekle. Burada var mı? Aha. Uy, buldum be. İşte bu fırını da buldum. Bir kömür ihtiyacı var. Ama kömür de kıramıyorum. Ay. Ay. Tam kıracaktım. Arkadaşlar saat gördüğünüz gibi 2. Saat 4'te benim futbol okulum var. Hadi kırıl sen de be, 8 saat uğraştırma beni. Bugün kırılacak galiba. Tamam. Fırın ihtiyacını da kapatmış olduk böylece. Bakayım. Bunu yedek sandık mı yapacağız? Yedek sandık yok mu? Neyse alalım ya. Bomba. Boş ver. Ve şuraya yerleş.
Çok saçma. Denedim. Aha. Son bir tane. Camlarımı daha güvenli hale getirmek için bunları kırmam gerek. Damian kır. Önce. Kır. Önce. Kır. Önce. Kır. Boşver. Ama yok. Son kişi var. Ha. Bakıyorum bunlar nasıl yapılıyor diye. Siz şimdi görürsünüz ne yapacağımı. Evet. Tahmin edenler var. Bence bakın. Bence şey bilemiyordur. Yanlış cevap verdi. Bakın. Yaptım mı? Çok kapısı nasıl yapılır? Bak. Bu. Oh. Bir de iki tane. Tamam. Tamam. 5 tane odun kırayım. Onları birleştireyim. İki tanesi için 6 tane lazım. Tamam. Dönüştüreyim şunu. Okey. Bir eve gideyim ben şimdi. Şimdi crafting table'ım var işte. Yaparım da. Ama yeşil şey ne ya? Yani son şey ne? Tamam. Hı. 4 tane. Dur. 3 yeter. Hadi.
Bir tane kaldı ya. Bak. Bir tane. Odun kısa mıydı? Tamam, odun aslında fazla da geliyor da. Eve gideyim. Camlarım daha da dayanıklı ve güzel olur bence. Crafting table'ım var. Bu diyoruz. Ve iki tane alıyoruz. Bir tane daha yapayım ya. O burada kalsın da. Bir tane yapayım. Tamam. 3, 4, 5. Tamam. Aynen. İki tane kılıç. Tamam. Acaba kapılarımı da mı şey yapsam? Güzel olur mu?
Bugün biraz yorulacaksın akşam.
Çık.
Dur dur.
Tamam, kapatayım.
Ya dur dur bir dur.
Oğlum ya. Benim kırlentini mi oraya gitti?
Ne yapıyorsun oğlum?
Kırlentini mi?
Ya çantayı tutuyorsun ya.
Ha? Ha çantayı? Nereden?
Hmm.
Ya da olmaz.
Bak şuradan sonrasına kadar böyle dışarıda.
Olmaz. Bak. Bunlar da yatak kalsın. 3 tane yatak fazla bile. Ay. Çok esniyorum videoda.
Kaç para değil mi?
Bu kalsın, bunu koy.
20 lira. Evet.
Şöyle koy, bu yedek kalacak. Bu da öyle gibi konuşuyor. Öyle. Zıp zıp. Sen niye geldin?
Bir şey olmaz. Daha yıkama aldık arabayı.
Hah.
Boş yapma.
Tamam. Bir tane de şöyle fırın koyalım.
Böyle donuyor. Delisi.
Maden nerede ocağı da olmasın. Bakayım. Tamam, yok. O zaman rahatlıkla oynayayım. Acaba şimdi mi bitirsem diyorum videoyu. Neyse bir gün daha geçireyim arkadaşlar. Hadi şunu alayım. Bir gün daha geçirelim. Sonra videoyu kapatayım. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir gün.
Sabah yıkadım arabayı güzelce. Çok koku falan vardı. Köpükledim önce. Fırçayla her tarafını şey yaptım. Tekerlekle. Komple yıkadım. Çok güzel değil. Kendi aracımı yıkamak. Gerçekten.
Vıttok vıttok zıptok ye.
Çantadaki bana mı verdin ya arabayı? Ben iki tane aldım aslında. Bir tane bizim var şu anda. Dört olsun değil mi?
Kaka kaka.
Var mı evde?
Sen de sen de.
Ya da o üç tane yeterli bana. Yani. Şu an kalsın.
Okey. İçine bir zümrütüm var arkadaşlar.
Dört tane var.
Kıskanmayın be.
Osman değil mi?
Çokmayın.
Alabalık değil mi? Evet.
Ne oluyor? Böyle ben geldiğimde böyle açar. Çantama bakarım mesela acıktığımda. Neyse. Ya şu ne? Şuradaki şey anlamıyorum. Boşver. Yapmış bir şey. Tekrar kırıyor. Bir şey mi gel? Kim ya?
Hı. Bir gün daha nasıl geçireceğim ya? Baş bana dert aldım. Şöyle neden noktası ayarlayayım. Ay dur. Arkadaşlar şuraya basıp da işte ayarlar deyip mesela dünya adımızı yaptık. Daha da değiştirilmiyor. Çok uzun oluyor mesela. Hayatta kalma yerine yaratıcı ya da macera oynayabilirsiniz. Ya da hayatta kalma. Zorluk seçebiliyorsunuz. Normal. Böyle böyle gidiyor işte. Yaşayabilir, nasıl oynanır falan filan var. Ama bu video olduğu için yani ben yaratıcılık modu kullanıyorum. Hocam burada kafam sıkıştı. Ay ay ay, kafam sıkıştı, yardım et. Ama bu iki kapı çok ya. Şaka. Annem ya. Burada konulara toplam 4 kez vurunca ölüyorlar. Bak. Bir şey yapacağım. Beyaz yün. Bak. Şöyle attım. Ha, şöyle attım. Kaç. Of. Şöyle mi atayım? Kaç. Kaçtım öyle, kaçtım öyle. Gibi yatak. Tam yangar. Umge. Umgar. Abba. Camcının ilk harfini silmeyin. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Hop zıpladım. Nasıl oldu? Ağlama oğlum. Aha, Allah, havuç mu pancar mı neyse. Pancar alacağım, pancar pancar ancara anca. Neymiş? Patates size alayım diyecektim. İşte bu. Arkadaşlar beleş. Beleşer. Patatese de mi geliyorsunuz?
Her şey geliyorlar ya. Daha sonra da pancar alacağım. Şunları bir alayım. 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 Şimdi pancar alayım. Oldu mu lan? Hadi nasıl çıkacağım? Heh, elim boş diyelim. Hadi. Bir koyayım. Hop hop. Neyse kim var yine. Pancarı da alayım tabii. Tohumları ekeceğim yine. Pancar pancar pancar. Para para para. Aşağı içinde ara ara. Para para para. Bir tane pancar kaldı, onu da yok. Neyse bunlar olsun. Kamyon onun Allah. Arkadaşlar videoyu şimdi kapatacağım. Dur evimde kapatışı yapayım. Mutfak kapısı burada da varmış ya. Neyse boş ver. Artık bulduk. Hiç üzülmeye gerek yok. Arkadaşlar 3. bölümde ne istiyorsanız yorumlara yazın da bari onu da yapayım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu sefer 20 dakika düşük. 27 dakika oynadık. Allah bir şey mi yaptım? Arkadaşlar tablet PUBG'deki 15 FPS gibi şu an patlayacak. Yani bir açsam şu an gördüğünüz gibi Temmuz ayındayız. Temmuz ayının birincisine geri döner. Hangi pencereyi açtık? Bunu açmış. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak abone olun ki zengin olan. Eğer zengin olursam size çekiliş yapabilirim. Bilmiyorum yani. Allah Allah.
Ama param yok. Çünkü ben de vermeyeniniz. Para atın bana biraz. Ya. Bu videoya para atan herkesin yorumunu kalpliyorum. Yani sabitlenmiyor 2 saat uğraşmam onunla. Ama bir de üstüne like atıyorum yorumuna. Kalp ve like. Ama neyse, çok uzatmadan ve görüşürüz.